Sevgili kapsül tarihçiler, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün ne konuşacağız? Aslında tarihten haberler bizimki. Hiç eskimeyen haberler. Bugünkü gündem çok hızlı eskiyebiliyor da eski gündemler hiç eskimiyor ve uzun bir sürede eskimeyecek. Herkes öğreninceye kadar, herkes işba haline gelinceye kadar eskilerin deyişiyle. Arada böyle Osmanlıca kelimeler kullanıyorum ki biraz kulağınızda aşinalıklar oluşsun, kelime hazineniz gelişsin. Bugün Nazım Hikmet'i konuşacağız. Nazım Hikmet bugünkü solcular tarafından baş üstünde taşınıyor, Türkiye'nin en büyük şairi deniliyor, işte büyük usta deniliyor, şu deniliyor, bu deniliyor ama eskiden öyle miydi? Eskiden Nazım Hikmet'e en büyük kötülükleri bugünkü solcular mı yapmıştı? Bakalım gerçek nasıl? Duyduğuma göre Ekrem İmamoğlu hapiste hidayete gelmiş, Kur'an-ı Kerim okuyormuş. Adaletle ilgili ayetleri okuyormuş. Bir kitap daha okuyormuş, Nutuk okuyormuş. Herhalde Nutuk'u şimdiye kadar okuma fırsatı bulamamış olmalı ki hapiste Nutuk okumaya başlamış. Yani anlayabilir mi? Anlaşılır bir kitap mıdır Nutuk? Bu ayrı bir mesele. Bizim Nutuk'la ilgili videolarımıza bakabilirsiniz. Bu arada Hacı Bektaş Veli'nin herhalde Menakıbnamesini falan okuyor. Bir kitap daha okuyormuş. Nazım Hikmet'in şiirleri. Hepsini getirttim, hepsini okuyorum demiş. Şimdi Nazım Hikmet'in şiirlerinden ne anlıyor, nasıl yorumluyor onu bilemiyorum tabii ki. Kendisiyle konuşma fırsatı bulamadık. Ama Nazım Hikmet'in CHP'nin yıkılacağına dair kehanette bulunduğu, yıkılıp gideceğine dair kehanette bulunduğu bir şiir var. 6 Aralık 1945 şiirin ismi. Tan gazetesi baskın olmuş, CHP milleti sokaklara dökmüş, matbaalar tahrip edilmiş, gazeteler tahrip edilmiş. Bunun üzerine Nazım Hikmet kalkmış, bu şiiri yazmış ve o şiir CHP'nin nasıl yıkılıp yok olacağına dair enteresan imalarda bulunuyor. Enteresan vurgularda bulunuyor. Hatta bu Tan gazetesi baskının üzerine "Ey Türk faşistleri" diye gençliğe hitabeyi takliden Aziz Nesin'in yazdığı bir yazı da vardır. Yani o matbaaları tahrip eden gençliğin Atatürk'ün gençliğe hitabesindeki gençlik olmadığını belirten "Ey Türk Faşisti" adlı yazısını mutlaka bunun okuyun. Şimdi sol Nazım Hikmet'e ne zamandan itibaren sahip çıkmaya başladı? 1960'lardan sonra. 1960'lara kadar neydi? Solun kendi içindeki çatışmalar sebebiyle zaten 1920'li 30'lu yıllarda Nazım Hikmet biraz solculuk falan yapmaya başlamıştı. Ama bu sefer de kendi içinde, yani Komünist Partisi fraksiyonları arasındaki tartışmalar sebebiyle pek Nazım Hikmet'e sahip çıkan olmamıştı. Nazım Hikmet Atatürk devrinde ve İnönü devrinde defalarca hapis yattı ve 1938'e kadar defalarca girdi çıktı. Hatta bir gazete küpürünü hiç unutmuyorum. 1 Mayıs yapılacak, 1 Mayıs'ın yıl dönümü Nazım Hikmet ihtiyaten içeri alınıyor. Yani hiçbir şey yapmış değil. Ama 1 Mayıs'ta sokağa çıkarsa diye bir iki gün önceden Tutuklanıyor, içeride bekletiliyor. 1 Mayıs geçtikten sonra bırakılıyor. Nazım Hikmet'e CHP kan kusturdu ve nihayet 1938 yılının Şubat ayında Nazım Hikmet'in askeri öğrencileri ayartmak üzere askeriyede bir darbe teşebbüsünde bulunduğu, bir iç isyan teşebbüsünde bulunduğu suçlamasıyla içeri alındı. Yargılaması yapıldı. Ağustos ayında zannediyorum. 1938 yılının Ağustos ayında, yani Atatürk henüz sağken içerideydi son bir senede ve 28 yıl 4 ay hapis cezasına çarptırıldı. 28 yıl 4 ay. 28 yıl 4 ayı bir hesaplayın. 1938'in sonundasınız. 30 sene koyun. 1968 eder. 2 yılı düşün, 1966. Yani Nazım Hikmet eğer tam da belirtilen sürede yatmış olsaydı, hapis süresini tamamlamış olsaydı 1963'te öldüğünde hapiste ölmüş olacaktı. Bugün arkasından timsah gözyaşları döken CHP Nazım Hikmet'i hapiste öldürecekti, hapiste. Ey insanlar, duyun bunu, anlayın. CHP Nazım Hikmet'i hapiste öldürecekti. Kim kurtardı? Bugünkü CHP'leri sorun. Bir kaşık suda boğmak istedikleri Menderes kurtardı. Adnan Menderes. O alnı öpülesi adam Mayıs'ta seçimi kazandı. Haziran'da başbakan oldu. Temmuz ayında daha bir aylık başbakanken af kanunu çıkarttı. Ve bu af kanununda solcu, sağcı bir sürü insan hapisten çıktı. Çıkanlar içinde iki kişi daha vardı. Nazım Hikmet ve öbür Hikmet, Hikmet Kıvılcımlı. İkisi de komünistlikten yatıyordu. Menderes kurtardı komünistleri, dışarı çıkarttı. Dolayısıyla yatıp kalkıp Menderes'e teşekkür etmeleri gerekirken her gün Menderes'e hakaret edenleri insanların ve tarihin vicdanına havale ediyor. Ve Nazım Hikmet de Menderes'e teşekkür dahi etmemiştir, kendisini hapisten kurtardığı için. Ama CHP'nin kodamanlarını da dediklerini araştırırsanız bulursunuz. Özellikle Burjuva Kemal diye geçen Mustafa Kemal'e yaptığı hakareti, İnönü'ye yönelik işte 6 Aralık 1945 şiirini okuduğunuzda onlardan da pek hoşlanmadığını açıkça görmek mümkün. Şimdi Nazım Hikmet bu süreçte 1938'den 1950'ye kadar hapisteydi, işte Bursa'da, şurada burada hapishanelerde geçti ömrü. Gençliği hapishanelerde geçti. Kim geçirtti? CHP geçirtti. Bugün Ekrem İmamoğlu eğer bu kitapları okuyorsa açsın, Nazım Hikmet'in hayatını incelesin. Neler yaşadığını, CHP döneminde nasıl suikaste uğramak üzere kendisine suikastler düzenlendiğini okusun, öğrensin. Neticede 1950 yılının Temmuz ayında çıkan afla Nazım Hikmet özgürlüğüne kavuştu ve bir süre sonra, yaklaşık 5-6 ay sonra Sovyetler Birliği'ne kaçtı. Refik Erduran aracılık etti. Bir takım başka insanlar birlikte Sovyetler Birliği'ne iltica etti ve Stalin benim babamdır diye konuşmalar yapmaya başladı. Bu tabii Nazım Hikmet'in bitişi demekti. Nazım Hikmet bütün ömrü boyunca otoritelere karşı bir isyan duygusuyla dolmuştu ama oraya gitti ve meselenin ne olduğunu anladı. Sosyalistlik havacıva. Asıl mesele diktatörlüktü. Ama öyle bir diktatörlük ki seni bırakın şiir yazmama cezası vermek, kendileri lehine şiir Yazma mecburiyetinde bırakıyorlardı. Ve Mehmet adlı oğlu ne yaptı? Milliyet Gazetesi'ne verdiği bir röportajda babam Sovyetler Birliği'nde rubleye satıldı dedi. Şiirleri rubleyle yazılmıştır dedi. Ruble karşılığında şiir yazmıştır dedi. Onun için büyük ölçüde son zamanlarında yazdığı şiirler kötüdür, sipariştir ve Nazım Hikmet Hanya'yı, Konya'yı Stalin Rusya'sına gittiğinde anlamıştır. Dönmek istedi, olmadı, vatandaşlıktan çıkarıldı vesaire. Şimdi tüm bunları yapan, eden, eyleyen CHP, Nazım Hikmet eğer 1963'e kadar hapiste yatmış olsaydı hapiste ölecekti. Onu öldürecek olan CHP kalkmış bugün bize Nazımcılık yapıyor. Ve o CHP'nin borazanı olan, adeta resmi gazetesi olarak faaliyet gösteren ve bugün Nazım Nazım diye her köşe yazarının her hafta yazılar yazdığı Cumhuriyet Gazetesi 1951 yılının 17 Temmuz'unda bir manşet attı. Bu manşette Nazım Hikmet'in bir resmini koydu ve dedi ki bu resmi yayınlıyoruz ki doya doya yüzüne tüküresiniz. Doya doya yüzüne tüküresiniz diye bu resmi yayınlıyoruz. Utanın ya, iğrenç adamlar. Nazım Hikmet'in yüzüne tükürmek için resim yayınlayanlar bugün kalkmış Nazımcılık yapıyorlar bize. Ona en büyük hakaretleri siz ettiniz. Sabahattin Ali yine dışarıda diyor. İstiyor ki tutuklansın. Kim diyor? Cumhuriyet Gazetesi diyor. Nazım Hikmet'i de Sabahattin Ali'yi de Türkiye'deki bir takım dürüst, namuslu insanları da kötülemek için, karalamak için uğraşan Cumhuriyet Gazetesi 1960'lardan sonra solcu oldu ve başımıza solcu kesildi. Bunları yemeyiz. İyi ki tarih biliyoruz. İyi ki tarih diye bir kanıtlar silsilesi var. Onları okuyarak bunların iç yüzünü öğreniyoruz ve size de bunları anlatmaya çalışıyoruz. Ki yanılmayın, bunlar binbir yüzlü, hani öyle filmler vardır. Hani maskeler takmış olan bir takım adamlar vardır. Bu da maskeli balo bizim basınımızın hali. Dolayısıyla sevgili seyirciler, Nazım Hikmet meselesinde dürüst olmadılar ve bugün de dürüst değiller. Bunu bilmenizi istiyorum. Bugünkü kapsül tarihte Nazım Hikmet'in hem yaptıklarını hem de onun aleyhine bir zamanlar kimlerin çalıştığını deşifre etmeye gayret ettik. Bir başka bölümde yeniden buluşacağız ama lütfen yorumlarınızı eksik etmeyin. Beklentilerinizi yazın ve kanalımızı takip etmeyi unutmayın, olur mu? Hoşça kalın.